Karşı geliştirilen bu değerli projelerden sonra rotamızı eşleştirme mekanizması altında yürütülen çok önemli bir projeye çeviriyoruz. Dilerseniz önce eşleştirme mekanizmasını siz değerli izleyicilerimize açıklayalım. Eşleştirme bir kurumsal yapılanma mekanizmasıdır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana Avrupa Birliği'ne aday ve potansiyel aday ülkelerin yararlandığı mekanizmanın temel amacı, üye ülkelerdeki kamu sektörü uzmanlığının faydalanıcı ülkelere aktarılmasıdır. Hibe niteliğinde bir mekanizma olan eşleştirme mekanizmasından Avrupa Birliği'ne aday ve potansiyel aday ülkelerle komşuluk politikası kapsamındaki ülkeler yararlanmaktadır. Eşleştirme mekanizması vasıtasıyla faydalanıcı kurumlar, mevzuat çalışmaları, strateji belgeleri ve eylem planlarının hazırlanması, kurumsal işleyişi düzenleyen, çalışma, usul ve yöntemlerini belirleyen belgelerin hazırlanması, güçlü ve zayıf yönler, boşluk ve ihtiyaç analizleri, mevzuatın iyi uygulamalarını görebilmek amacıyla düzenlenen eğitimler, eğiticilerin eğitimi ve eğitim modüllerinin hazırlanması, staj ve çalışma ziyaretleri, iletişim ve farkındalık faaliyetleri, web sitesi ve veri tabanı çalışmaları gerçekleştirilebilmektedir. Şimdi eşleştirme mekanizmasının ülkemizdeki başarılı örneklerinden olan ve Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından İtalya ve Bulgaristan'la işbirliği içinde gerçekleştirilen İnsan Aşı ve Serumlarının Kalite Kontrol Testleri isimli projeyi ekranlarınıza taşıyoruz. İlk olarak mikrofonlarımızı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı Doktor Hakkı Gürsöz'e uzatıyoruz ve hem kurum hakkında hem de projeler hakkında ilk bilgileri kendisinden dinliyoruz.
Kurumumuz en başta ilaçlar, sonra tıbbi cihazlar ve kozmetik ürünler alanında düzenleme ve denetleme faaliyetlerini icra etmek üzere kurulmuş olan bir kurum. Sağlık Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu. iki bin on iki yılı Mart ayından bu yana faaliyetlerini devam ediyor. Yaklaşık bin kişilik çalışanlarıyla, personel sayısıyla bu alanda, sağlık hizmetleri alanında çok önemli bir yeri olan bu ürün gruplarının, ilaçların ve tıbbi cihazların regülasyonu, düzenlenmesi ve denetlenmesi alanında faaliyet gösteriyor. Esasında halk sağlığı alanında çok önemli bir yeri var, çok önemli bir misyonu var kurumumuzun.
Aslında adı İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ama e, esasında bir halk sağlığı kurumu gibi çalışıyor. Çünkü bu ürünlerin güvenli bir şekilde insanlara ulaşması insan sağlığı söz konusudur. Asla ve asla ikinci kalite diye bir şey söz konusu olamaz. Kaliteli olmasının temini gerekir. Güvenli olmasının temini gerekir. En başta zarar vermemesi gerekir kullananlara. Bir fayda sağlaması gerekir. Ve kullanım amaçlarına uygun bir şekilde de etkili olması gerekir bu ürünlerin. Bu üç parametreye uygun şekilde kurum bu ürünlerin piyasaya girişlerini kontrol ediyor. Laboratuvarlar çok kritik bir görev ifa ediyor. Özellikle bahsetmiş olduğum aşılar, serumlar, bir takım kan ürünlerinin kalite kontrol testlerinin daha iyi, daha başarılı ve Avrupa standartlarında yapılabilir olması için birlikte bir proje tasarladık. Bir eşleştirme projesi. Avrupa Birliği tarafından finansal ve teknik yönden desteklenen bir projeydi bu. Aralık iki bin on iki yılında başlayan bu proje Aralık iki bin on dörtte iki yılın sonunda başarıyla sonuçlandı. İtalya ve Bulgaristan bizim partner ülkelerimizde. Oralardan gelen uzmanlarla ve yine bizim uzmanlarımızın o ülkelere gitmeleri suretiyle ortak testler, deneyler yapıldı ve Avrupa Birliği'ne tam entegrasyon anlamında, standartizasyon anlamında iki yıl çok verimli bir şekilde geçirildi.
Piyasa kontrolü, şikayet ve satın alma amacıyla başlatılan projenin amacını ve elde edilen çıktıları dinleyelim şimdi de.
Yapmış olduğumuz kalite kontrol testlerinin uluslararası arenada kabul edilebilirliğinin sağlanmasıdır. Bu amaçla da zaten Avrupa Birliği standartları içinde ve Avrupa Birliği'ne ait iki ülkenin de partner olarak kullanarak orada kullanılan ve Avrupa'da kullanılan aşı ve serumların kalite kontrol testlerinde hangi yöntem kullanıyorsa ki bunlar uluslararası kabul görmüş yöntemlerdir, laboratuvarlara transferlerini sağladık. En büyük özellik burada yapmış olduğumuz analizlerin, bizler tarafından yapılan bu analizlerin Avrupa standartları içinde, Avrupa sınırları içinde kabul edilebilirliğini sağlamaktır. Yine bunlardan çıktıları Uluslararası e, İlaç Otorite Birliği'ne e, uyum sağlamak ve bunların network ağına bağlanmak, O M S L ağına bağlanmak yine bu çıktılardan bir tanesi e, olacaktır.
Yapılan analizlerin uluslararası arenada kabul edilmesini sağlamak amacıyla yürütülen projede birçok çalışma gerçekleştirilmiştir.
E D Q M yani Avrupa İlaç Direktörlüğü tarafından denetime tabi tutulmak ki bu çıktılardan bir tanesi. E, iki bileşenden, iki aktiviteden bahsediyoruz. Birinci aktivitemizi bahsetmiştim. E, eğitimler, analiz yöntemlerinin transferi. Bundan sonra da ikinci aktivitede yine aynı şekilde E D Q M tarafından, İlaç Otoritesi tarafından, Avrupa İlaç Otoritesi tarafından denetlenmektir. Bunun çıktısı olarak başlattığımız bir projemiz oldu. Bu da TÜRKAK tarafından ki uluslararası yani Avrupa e, e, Akreditasyon Kurumu'nca yetkilendirilmiş olan Türkiye'de TÜRKAK tarafından denetime tabi tutulduk. Ve denetim neticesinde de iyi laboratuvarlar belgesini aldık ve altı parametrede de yine aşılarda akredite yöntem geliştirdik.
İthal edilen ve üretilen tüm aşıların kalite kontrol testlerinin sağlanması bu süreçlerin başında gelmektedir.
Şu andaki amacımız da bu akreditasyon yöntemlerinin parametre sayısını artırarak ülkemizde üreti, ülkemizdeki tüm aşıların, ithal edilen tüm aşıların kalite kontrol testlerini yapabilir hale gelebilmek, akredite yöntem kullanarak. Yine aynı şekilde Sağlık Bakanlığı'nın yerli aşı üretimi e, projesine dahil olmak ve yerli aşı yapıldığı zaman da yerli aşıdaki tüm analiz parametrelerini akredite yöntemle gerçekleştirebilmek olacaktır ki bu da aynı şekilde bu işlemleri yapan sektöre de e, her türlü maddi manevi imkan ve desteği sağlayacak anlamına gelmektedir.
Projede elbette laboratuvarların rolü oldukça büyük. Tüm aşı ve serumlar halka ulaşmadan önce bu laboratuvarlarda test edilerek kontrol edilmektedir.
Kaliteli hizmete erişim tüm insanların hakkı ve sağlık hizmetleri ise hastalıktan korunmayla başlıyor. Tüm dünya çapında yapılan bağışıklama sistemi ile bebeklerde, çocuklarda, hatta erişkinlerde enfeksiyon riskinin en yüksek olduğu dönemden önce aşılama yapılarak halkın korunması, hatta mümkünse hastalıkların tamamen önlenmesi hedefleniyor. Ve tabii ki bu noktada kullandığınız aşılarda e, kalite kontrol testlerinin çok doğru bir şekilde yapılması, ilaç, e, kullanılan aşının, serumun etkinliği, güvenilirliğinin ispat edilmesi son derece önem taşıyor. Bu kapsamda İ P A projesi ile yaptığımız aşı ve insan aşı ve serumlarının kalite kontrol testlerinde e, dünyada bizimle bu işi yapan diğer laboratuvarlar ile eşleştirilerek burada İtalya ve Bulgaristan'daki laboratuvarla, e, laboratuvarlarımız eşleştirildi ve uzman, deneyimli ve yetkinliği ispatlanmış personelimiz e, diğer laboratuvarlara eğitime gönderildi. Aynı şekilde İtalyanlar ve Bulgaristan'da da bizimle aynı işi yapan uzmanlar laboratuvarlarımıza ziyarette bulundu ve yapılan analizlerle ilgili e, karşılıklı bilgi alışverişinde ve yapılan testlerin güvenilirliğiyle ilgili çalışmaların kontrolü sağlanmış oldu.
Şimdi bu laboratuvarda izlenen süreci dinliyoruz.
Burada bütün biyolojik ürünlerin, insan aşılarının ve serumların, aklınıza gelebilecek bütün aşıların ve serumların kalite kontrol testlerini final üründe testlerini burada e, yapıyoruz. E, Avrupa Birliği'ne uyum e, sürecinde bu aşıların Avrupa Birliği'ne ve Avrupa Farmakopesi'ne uyum sürecinde eşleştirme olarak başladık. kırk bir parametrede eşleştirme e, prosedürlerine başladık. Öncelikle teorik olarak e, gelen e, İtalyan ve Bulgar e, uzmanlar burada e, bütün arkadaşları bunların e, teoriklerini olarak anlattılar. Daha sonra bu süreç başladığında e, İtalya'da ve Bulgaristan'da study vizitlere başladık. E, study vizitlerde eşdeğer laboratuvarlarda e, neler yapıldığını, nasıl yapıldığını teorik olarak izlemelerini yaptık. Daha sonra tekrar ülkemize, Türkiye'de bu laboratuvarlarda bunların uygulamalarına başladık. Uygulama süreçlerinde başladığı zaman S O P'lerini hazırladık. Kullanımlarını, e, cihazların da alımı bu tarihlerde başladı. Çünkü e, laboratuvara uygulama süreciyle cihazların e, laboratuvara gelme süreçlerini denk getirmeye çalıştık ki bu prosedürler burada laboratuvarda uygulanabilsin diyerekten.
İnsan aşı ve serumlarının kalite kontrolünü sağlamak amacıyla yürütülen projede gerçekleştirilen yurt dışı ziyaretleri, personel için iyi uygulama örneklerini yerinde görme fırsatı sunmuştur.
Projenin toplam bütçesi üç buçuk milyon euro olmakla birlikte bunun iki milyon eurosu personelin kalifikasyonuna ve eğitimine harcandı. Bu kapsamda personelimiz Avrupa'da yapılan analizleri yapılan laboratuvarlarda ziyarette bulundu. Önce teorik eğitimlerini, daha sonra da pratik olarak deneylerin o laboratuvarlarda yürütülmesini, daha sonra da gelip Türkiye'de aynı sistemin oturtulması işlemlerini yaptı. Bu noktada eğitim kısmı tamamlandıktan sonra biz en az yüz laboratuvarın katıldığı toplamda sekiz tane analiz yöntemine katılımda bulunduk. Bu analizler bir bilinmeyen bir numunenin yüz farklı laboratuvara gönderilmesi ve sonuçlarının da E D Q M tarafından, E D Q M İlaç Kalite Kontrol Otoritesi Avrupa'daki gönderilmesi ve sonuçlarının değerlendirilmesi üzerine laboratuvarlarınızın sistemde ne kadar başarılı olduğunun raporlandırılmasıdır. Bu kapsamda laboratuvarlarımızın aldığı sonuçları değerlendirdiğimizde gayet iyi, başarılı sonuçları aldığımızı çok rahatlıkla söyleyebiliriz. yüz bir laboratuvar arasında sonuçlarımızı daha sonra detaylarda da göstereceğimiz üzere neredeyse ilk on laboratuvar arasında sonuçlar veriyoruz.
Şimdi laboratuvarlarda bulunan cihazların teknik kapasiteleri hakkındaki bilgileri dinliyoruz.
Bu laboratuvarda ve diğer laboratuvarlarımızda da göreceğiniz üzere birçok cihaz bu proje kapsamında laboratuvarlarımıza kazandırıldı ve cihazların kalitesine baktığınızda ise Avrupa'da kullanılan en son teknolojideki cihazların artık Türkiye'de de var olduğunu ve bu cihazlarla analiz sonucu verdiğimizi çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
İki yıl boyunca başarıyla uyguladığımız bu eşleştirme projesinin bu noktaya gelmesinde, başarıya ulaşmasında emeğe geçen, başta Avrupa Birliği Bakanlığımız olmak üzere oranın çalışanları ve kendi ekibimizde projenin yürütülmesinde görev alan arkadaşlarımız, ekip üyelerimiz, yine e, bu süreçte e, akredite bir laboratuvar haline gelmemizde e, bizleri denetleyerek, yol göstererek e, öncülük eden ve akredite bir laboratuvar e, belgesini bize takdim eden e, TÜRKAK'a, Türkiye, Türkiye Akreditasyon Kurumu'na da özellikle teşekkürü kurumum, şahsım ve arkadaşlarım adına bir borç biliyorum.
Türkiye, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrupa Birliği'ne adaylık statüsünü elde etmesinin ardından birliğin katılım öncesi mali yardım araçlarından faydalanmaya hak kazanmıştır. Bu vesileyle ülkemiz iki bin iki yılından bu yana eşleştirme mekanizmasından yararlanmaktadır. Avrupa Birliği müktesebatının benimsenmesi ve uygulanmasına müzakere sürecindeki engellere rağmen hız kesmeden devam eden Türkiye, eşleştirme mekanizmasına yüksek önem atfetmektedir. Ülkemizin mekanizmaya verdiği önem, esasında siyasi engellere rağmen birliğe üyelik yolundaki kararlılığımızın önemli bir sembolüdür. iki bin iki yılından beri yüz elli dört eşleştirme projesini başarıyla uygulamaya koymuş olan ülkemiz, Avrupa Birliği'nin hemen her ülkesiyle ortaklık kurmuştur. Almanya, İngiltere, Hollanda, Fransa, İspanya ve diğer üye ülkelerin kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan uzmanlar, Türkiye'deki muadilleriyle birlikte kamu kurumlarımızın vatandaşlarımıza sundukları hizmetin kalitesini artırabilmek yolunda çaba sarf etmişlerdir.
Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından gerçekleştirilen bu projede olduğu gibi eşleştirme mekanizması altında gerçekleştirilenler sonuçları itibariyle vatandaşlarımızın günlük yaşamlarının kalitesine doğrudan etki etmektedir. Yine birbirinden değerli ve etkili projeleri ekranlarınıza taşıyarak sizlerle buluşturduğumuz bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Haftaya aynı saatte yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.